Sevgili dostlar, hepinize selamlar. Hepiniz Total Tank Simulator'ın yeni bölümüne hoş geldiniz efendim. Umarım keyifli güzel bir seri izliyorsunuzdur. Umarım izlediğiniz şey hoşunuza gidiyordur. Biliyorsunuz geçtiğimiz bölümde Paris'i savunmaya çalıştık ve Paris savunmasında Alman Hava Kuvvetleri'nin mazotu bittiği için, yakıtı bittiği için savaşı kazanmayı başardık. Yani hayatımızı mazot kurtardı <laughs> sevgili dostlar. Bakalım bir büyük savunma savaşı daha var ve bu sadece ilk kısım, ilk parça. Umarım başarılı olabiliriz. İlk defa bir campaign'de bu kadar güzel ilerliyorum. Arda arda zaferler kazanıyoruz ve ülkemiz iyi durumda, teknolojimiz iyi durumda. Bakalım inşallah bu savaşı da alabilirsek sevgili dostlar, oldukça iyi ilerlemiş olacağız. YouTube'dan izleyenler, Samed Güngör Ekstra'nın bu güzel serisinde, Ekstra kanalımız için yayınlanan bu güzel seride bize destek olmayı unutmayın lütfen. Beğenileriniz çok çok önemli ki Total Tank Simulator sevdiğinizi biliyorum. Bununla alakalı acayip bir istek vardı. Şahane bir seri oldu. Her güne böyle bir bölüm atmaya çalışacağım. Şimdi Almanlara karşı müthiş bir saldırı savaşı vereceğiz. Adamlar çok kalabalık. Nabukadnezar, Kill the VIP, Panzer 4. Nabukadnezar değildi o bu arada. Hetrez. Almanların ünlü generalleri falan herhalde, bilmiyorum ki. Ve officerlar. Bu sefer onlar mı savunmada azizim? Arkada topçularını falan gördüm. Baba öncelikle hava kuvvetleri görmedim. Yok değil mi senin anti-air'ın falan? Artileri var, artileri var, artileri var baba. Artileri var, okey. Okey, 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 okey. Kill VIP. Abi hallederiz, her türlü hallederiz. Öncelikle bir hava kuvvetlerinden yardım alacağım buraya. 14.000 dolar harcama limitim var. Hava kuvvetlerinden yardım alacağım çünkü gördüğüm kadarıyla anti-air'ları yok. Şöyle bir en azından 5 uçağın 1500 dolarımın beni savunmak üzere havada olmasını tercih ederim. Onlar da tabii mazotu bitene kadar da ne yapalım? Çok fazla topçu var yani sabit bir Magirus hattı bizi tutmayacaktır artık ya. Sana bir şey diyeyim mi? Hocam sana bir şey diyeyim mi? Oha, anti tanklar falan var herhalde, geçirdiğini yaracak. Şuralarda piyadeler var. Bizim de burada piyadelerimiz olsun. Sniperlarımız, SMG'lilerimiz.
Bayağı bir SMG'li. Birkaç sniper. Birkaç bundan. Birkaç tüfekli. 4000'in küsuratını buradaki piyadelere vereceğim. Bunlar cover alıp halledecekler. Allah ne verdiyse girelim bunlara. Süpersin aşkım. Evet dostlar. Şimdi piyadeleri yerleştirdik. Hava kuvvetlerinden yardım alacağız. Bununla beraber bence mobil artilerilere bayağı yönelmemiz lazım. En azından bir 10 tane mobil artileri ve farklı noktalarda bunlar çok çok önemli. Hatta belki bu mobil artileri sayısını 15 bile yapabiliriz. Wave wave gelmeyecekler. Dolayısıyla bütün orduyla yüzleşeceğiz. Yani anti-air falan koymama gerek yok. Allah ne verdiyse tankları mankları alalım. Er meydanının yolunu tutalım. Mobil artilerilerden biraz kısıp tanka vereceğim galiba. Bir 5 tane kısacağım mobil artilerilerden. Bir iki tane korsan tank koy. Churchill tank koy. Ne bileyim 200'lük tanklardan devam. Yanlara bir acık daha tank. Hadi bakalım bir emir verme kısmı. Artileriler. Herkes atakta ya. Sadece siz cover alın şurada. Cover'da ne kadar kalacaklar? 120 saniye kal. Geri kalanları hücum. Hadi bakalım inşallah zaferle muvaffak oluruz. Uçaklarıma güveniyorum. Hem fighter hem bomberlar. Mobil artillerilerim anında duman mı çekti? Ne oldu? Üf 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 üf. Birader adamların da topları mopları var. Panzerleri girişti bize. Onu mahvediyor ortalığı. Baba kildi VIP. Hava kuvvetleri beklediğim etkiyi veremedi.
Mobil artillerilerimden ikisi patladı. Yok, bunlar patlak değilmiş çok şükür. Mobil artillerilerim sıkıyor. Bunlar galiba bizi parçaladı be. O neymiş la? Almanların heavy tankı. Biz de mi yakıttan gideceğiz babuş? 4 canı var şunun, biriniz vursun. Ay bizim uçağı düşürdüler. Ay bizim uçağı düşürdüler, ben kötü kötü oldum. Adamların VIP'leri hala yaşıyor. Bizim dünya kadar piyademiz vardı ya. Dünya kadar ya. Onlar nerede baba şu an? Ben sana bir şey diyeyim mi? Geriye sadece... Aa, vallahi infanteriler ilerliyor. Panzerler de ilerliyor. Of. Mobil artilleriler sağ olsun. VIP'lerden biri burada. Babuş babuş. Çok kötü sıçtım babuş. Çünkü adamlar bizim mobil artillerilere doğru geliyor. Bizim tankları parça pinçik ettiler. Oyunun optimizasyonu hiç iyi değil abi. Ama akıyor. Hadi abi, VIP'yi öldürmek üzereyiz. Onlar da çok kötü durumda. Aha vallahi piyadelerinin kafasına geldi. Şu VIP'sinin kafaya. Ay çok yakındı be. Şimdi tüm olay bizim adamların isabetinde. Bir bu var. Adamların full can anti-air'ı var. Ay. Alman sniper'ı var burada. Kazandık. Nasıl oldu? Geri mi çekildiler? Bir şey mi oldu? Ben bu savaşı verdik dedim ha.
Ben bu savaşı verdik dedim. Yok abi be. Hep 100-120 falan izleniyordum. O bantlarda. 120, kimi zaman 200. Ama hani izlenme sayısından ziyade ne var biliyor musun hocam? Gerçekten yani bütün büyük yayıncıların geçişiyle beraber Twitch'te doğru düzgün community kalmadı. Doğru düzgün community kalmadı dedim. Sanırım Kick'in arayüzünü de sevdiler ve insanlar yoğunluklu olarak Kick'te yayın seyretmeye başladı. Dolayısıyla ne Kick'te ne Twitch'te artık böyle tam maksadıyla verim alamıyorum diyebilirim. Ne yapıyorum? Twitch'te de Kick'te de YouTube kanallarıma video çekerken bir yandan sizlerle sohbet ederek içerik üretiyorum. Ana odağım artık biraz daha YouTube'a kaydı. Özellikle YouTube'da Bannerlord yayınları müthiş ilerliyor.
Les Allemands ont toujours cru qu'ils suivaient un plan exceptionnel et parfaitement orchestré.
O şekilde. Evet, bu arada sevgili dostlar 6'da 6.
Mais il s'avère.
İlk partı full kazandık. Ve ooo, kaptan ünvanını aldık. Komutan ünvanını aldık. Hocam. Hocam ne olduk biz? Ne olduk biz? Kaç leveliz şu an? Ali Primer avantajıyla aramıza katılıyor. Hoş geldin Ali. Merhabalar. Kaç level olduk bilmiyorum ama madalyaları aldık, ünvanları aldık. Artık gerçekten çok kuvvetli bir komutanız.
C'est intéressant, ce revirement de situation. La guerre est toujours un jeu de hasard.
Sanırım artık vakit bizim vaktimiz. Defansif görevleri kazandık. Artık ikinci kısımdayız. İkinci kısımda artık ofansif oynayacağız. Ve artık ikinci kısımdaki şeyleri açabilirim. Hücum edeceğimize göre abi ben artık daha kaliteli tanklar kullanalım diyorum. Daha kaliteli tanklar, daha kaliteli artilleriler ki bu artilerileri siktir edin. Bu şeyleri Almanların kullandığını falan biliyorum yani adamlar geldiklerinde kullanıyorlardı. Tank Destroyer, bunları kullanacağız abi. Kesinlikle Howitzer'ı da açacağım. Daha başka ne yapabiliriz? Hava kuvvetlerinden. Üf, mobil anti-air ve anti-air gun. Abi savaşacağımız için mobil anti-air'ı alacağım tabii ki. Transport plane. Boş ver transport plane'i. Şuna doğru ilerleyebilir miyim? Howitzer var, Land Artillery var. Land Artillery Howitzer'dan daha mı iyi acaba? Bilmiyorum ki. Hepsini kullanırız. Sen bana bir tank ver.
Daha kaliteli tanklar. Heavy tank. Yok, şu anlık heavy tank değil. Piyadelerimize de assault rifle verelim. Artık birazcık daha teknolojiyi alıp ona göre ilerleyelim. Baya güzel bir ordumuz oldu. Benim hoşuma gitti ve deve gibiyim kamerada, farkındayım. Şimdi defansta elimden geleni yaptım. Elimden geleni yaptığımı söyledim zaten. Ama şimdi iş saldırıya geldiğinde ne olur ne biter bilmiyorum. Bizim generallerin hepsinin haşatı çıkmış. En az 2000-3000 dolar generallere ödüyorum zaten hepsi öldüğü için. Evet, ilk kısım. Düşmanda tank var, uçak var ve bir fabrikalarını yok edeceğiz galiba. Yaparız, yaparız. Hiç sıkıntı değil. İlk defa bir campaign bitireceğim galiba ya. Yani campaign'in ilk kısmını ilk defa bitirdim. Genelde ben bir bölüm oynuyordum, sonra devam etmiyordum. Ama bu sefer gerçekten çok tatlı bir seri oldu. Buraya doğru gideceğiz. Bir şey söyleyeyim mi? Top atışlarıyla falan burayı mahvederiz ya. VIP'yi yen, battle'ı kazan. Okey. Biz top atışlarıyla falan burayı çok rahat hallederiz. Mobil toplarımız var, şeylerimiz var. Şimdi ilk yapacağımız işlem ne biliyor musun? İlk yapacağımız işlem şu. Gelip Howitzer'ı buraya dikmek. 5 tane Howitzer diktim buraya. Tak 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 bunlar top atışlarıyla yardıracak. Aynı zamanda biz ne yapacağız? Medium tanklarla oynayacağız. Öncelikle şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12 tank. Bir general burada sağdan saldıracak. Artı buraya iki tane soldan saldıracak. Tank destroyer vereceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bir general de buradan. Yanında iki tane tank, anti tankla dalacak. Ortadan dalacak adam kalmadı. Olsun abi. Şöyle yapalım. Tanklardan biraz kırpalım.
Azıcık da yanımıza anti-air koyalım. Bayağı fazla tank çıkmışım oraya. Adamları da şey yaptım. Hadi bakalım. Hadi bakalım dediği şeye bak. Abi her yerden hücum ya. Allah ne verdiyse. Aa dur. Dur dur dur. Lan oraya atak olur mu? Sil görevi. Buradakilere artileri atak deyip şurayı patlattırsam. Ama bir şey söyleyeyim mi? Uçaklar anında bizim oradakilere döner. Anında. Yani madem sabit bir artileri kurduk. Şey safhasına geri dönemiyor muyum? Tamam, artileriler bunu yapsın. Okey. Herhalde start battle diyeceğim sonra. Uçaklar direkt bizim artilerileri patlatmazlarsa. Ne oldu oğlum? Uçaklar değil mi? Bu artilerilerin olduğu yere ben 2000 dolar harcadım. Tam bir enayilik örneği chat. Tam bir enayilik örneği abi. Yaşayan var mı? Varsa da artık yok galiba. Ah be. İnanılmaz bir hata. İnanılmaz bir hata abi. Ne oldu? Göklerden gelen bir karar vardır bazen. Kazandım. Herhalde o mekan yıkılınca iş bitiyordu. Bizim topçular da ölmeden bir tane pısıladı. Ve mekan devrildi. Çünkü askeri açıdan bizden iyi durumdalardı. O fabrika muhtemelen patır patır asker basacaktı. Bala göte, gerçekten bala göte. Yani cephe komutanı olarak ben bayağı ballıyım. İlk savaşımı da bu şekilde kazandım. Ünvanlar, bana verilen ünvanlar o kadar boş beleş ki. Hayretler, Almanlar da hayretler içerisinde kanka. Flamethrower'ı açtım. Almanlar da hayretler içerisinde. Super heavy tank, heavy tank. Daha iyi artileri. Transport truck'ı falan salla. Transport plane. Abi şu sabit anti-air'ı da kurayım.
Artileriyi açayım. Heavy tank'ı açayım. Kalanını officer'larıma basayım. Evet. Deathmatch kim kimi yerse. İyi, Allah'tan paramız var ya, paramız olmasa işler çok daha büyük sıkıntı. Zorluk derecesi bir kuru kafa dostlar. Kameramdan dolayı göremiyorsunuz biliyorum. 2 artileri, 3 piyade. Burada bol bol piyade var. Bol bol artileri var ve galiba burada düşmanın yıldız ünitelerinden biri var. Yıldız ünitesi dediği nedir bilmiyorum. Hava kuvvetleri burada olmayabilir. Elimizden geleni yapacağız efendim. Savunma savaşlarında muvaffak olduğumuz gibi saldırı savaşlarında da muvaffak olmaya çalışacağız. İnşallah güzel, kazançlı bir fight bizi bekliyordur. O nedir abi? Ne bu? Ne bu Almanların şeyi? Uzay gemisi mi var Almanların? Bomba mı o, ne o kanka? UFO mu var? Adamlarda full piyade var. Ne olacak yani? Dünya dışı varlıklar mı gelecek artık bizde fight'a? Çok fazla topçusu var bu arada. Karşılıklı top savaşı olacak abi. Talan duman edeceğiz yani her tarafı. Onlar da talan duman edecek. Biz de talan duman edeceğiz. Karşılıklı top savaşı. Öncelikle bana bunun ne olduğunu bir açıklasan mı oyun? Ne bu? Bu ne lan? Heavy armorlu şeyli. Ne oğlum bu? Ünite düşman saydığında diyor. Abi Almanlara uzay gemisi verdi bunlar ama. Olmaz ki. Ne yapıyor hiç bilmiyorum yani. Ve bu beni korkutuyor abi. Magirus'ları patlatır bunlar değil mi? Şöyle bir ard arda 5 tane Magirus dizsem. Arkasına da topçuları dizsem. Hava kuvvetleri yok nasıl olsa elemanların. Kanka al 4 tane Magirus. Bunların arkasına şöyle roket artileriler. Bunların arkasına kaliteli toplar. Heriflerde de çok top var. Ve yani piyadeler gelecekse bunlara Onların piyadesi olduğu gibi bizim de piyademiz olduğunu göstermek lazım. Assault Rifle'lı adamlardan diz. Okey. Vaziyet bu. Ne bok olacak hiç bilmiyorum. Cover'a girin abi. 120 saniye boyu. 120 saniye sonra mı acaba? 60 saniye. Cover'a gir bekle. Hadi bismillah. O ne abi la? Ne bu? Patladı da. Uzay gemisi gibi bir şey herhalde ellam ya. Vallahi karşılıklı top savaşları kardeşim. Biz Magirusların arkasından güvenle sıkıyoruz bunlara. Fransız artilerileri. Alman sniperları var. Anti tankın falan hazır. 4 tane Magirus kurduk. Bizim piyadeler cover'da bekliyor. 60 saniye sonra çıkıp ortalığı temizleyecekler. Bence biz iyi kurulmuşuz abi. Adamların piyadeleri geliyor. Başkan Almanların artilerileri patlamış. Maginot'taki anti-air'ın bekliyor. SMG ile yürüyor. Ha. Sende SMG var, bizde Assault Rifle var aslanım. Görev başladı moruk. Operasyon Çipet Pet. Operasyon Çipet Pet. Tamam, çıkar beni bunun içinden şimdi. Nasıl çıkacağımı bilmiyorum abi. Şu evin orada sniper var bak. Ay nasıl ezmek bu? Hep beraber eve bomba atsak var ya.
Türkçesi çan olan ağır zırhlı bir çeşit UFO tank avcısı olarak kullanılmak için tasarlanmış. İlk başta savaşlarda hiçbir zaman kullanılmamış. Ama gerçekte böyle bir şey var mı abi? O nasıl bir şeymiş ya? Evet sevgili dostlar. Saldırı savaşında da savaşı kazanmayı başardık. Özellikle kazandığımız savaşlar neticesinde sahip olduğumuz teknoloji muazzam bir avantaj elde ettiriyor bize. Bu muazzam avantajı kullanarak Almanları son derece baskı altına almaya çalışıyor ve savaşları kazana kazana ilerliyoruz. Rütbemiz gitgide artıyor. Baktığınız zaman gerçekten de Fransız campaign'inde oldukça iyi ilerledik. Seri hoşunuza giderse bu arada sevgili dostlar bunun devamı gelir. Bunu size söyleyeyim. Bol bol seyredersiniz. Tamam, officer'lara medium tank vereceğim. Hepsine biner dolar verir miyim? Veririm abi ben bu. Aa, ben hiç officer kullanmadım var ya. Hepsine iyi tankları verelim ki adamlar ölmesin. Zaten bizim camış gibi paramız var. Evet sevgili dostlar, teknolojiyi aldık. Upgrade'e gittik. Paramızı yaptık. Şimdi YouTube için bir bölüm arası verelim. Sevgili dostlar, gelecek bölümlerde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şuna bakar mısınız? Amerika'dır, kol bozuktur falan filan böyle. Birçok save dosyam var. Samet diye save dosyam var mı? Tamam, bunlar yenileri, bunlar eskileri. Hatta şu eskileri şöyle bir yavaş yavaş silelim. Oyundan gerçekten çok büyük keyif aldım ve hiçbir zaman bu kadar ilerlememişim gördüğünüz gibi. Yani ne Fransız save'inde ne Alman save'inde birazcık da şansın yardımıyla açıkçası bala götü aldım çoğu win'i biliyorsunuz. Birazcık da şansın yardımıyla çok güzel iş çıkardık. Değerli vaktini ayırıp eşlik eden herkese teşekkürler. Esenlikle kalın. Bay bay.